Bir çakmak. Sıkıca tut ve bum. Ha! Senden ormandaki herhangi bir hayvanı düşünmeni istiyorum. Ve ben senin aklını okuyacağım. Hmm. Hmm. Seçmiş olduğun hayvan neydi?
Zürafa.
Ayakları, benekleri... Bir şey eksik.
Boynu.
Dur. Bir deste iskambil kartı ve istediğin bir kartı seçiyorsun.
Herhangi birini.
Herhangi birini.
Şöyle senin göstermeni altlardan seçeyim. Evet.
Kartını kameraya göster. Karo altı. Dikkatli bak. Kartını alıyorum. Kartın gitti. Ama çok uzağa değil.
O ne oğlum?
Ya çok güzel.
Sağlam bir kulaklık. Bir ucunu tutuyorsun.
Baba duman çıkıyor, bir şey olmaz.
Ağzımda cuvara var, bir sakatlık çıkacak. Bu ne hal?
Harbi mi? Nasıl ya?
Herhangi bir kartı alır mısın?
Kartım burada.
Kesin ip var ama.
Birini sana veriyorum. Sıkıca tut ve dikkatli izle. Aç ağzını. Bir, iki ve üç. Dikkatli izle. Bir, iki ve üç.
Tamam.
Şimdi birbirinden farklı iskambil kartları ve şöyle arzu ettiğin bir kartı alıyorsun.
Şunu alacağım.
İstediğin. Şöyle hatta görerek de bakabilirsin.
Alayım mı?
Al.
Okey, aldım.
Tamam. Şu kalemle de tamam göster.
Bakayım ben de bakayım Erkut, göster bana.
Kameraya göstereyim mi?
Göster lütfen. Hatta dur şöyle yap. Üstüne bir de e, kocaman bir şekilde adını yaz.
Hayır ya.
Yukarıdan aşağı kocaman olsun. Tamam. Kalemi bana ver. Şöyle herkes görsün. Arkadaşlar nereye olduğunu ben bakmıyorum. Tamam. Şimdi.
Bu karttan şu anda dünyada bir tane var. Neden? Çünkü senin kendi el yazınla adını yazıyor.
Aynen.
Ben desteği kesiyorum, desteği karıştırıyorum. E, hatta şöyle yapayım ama bana yardımcı olman gerekecek. Nasıl? E, kartımız kırmızı mıydı, siyah mıydı?
Siyah.
Siyah. Şimdi ben bu kadar karıştırmış olmama rağmen ne zaman parmağımı şıklatırsam senin seçmiş olduğun kart destenin en üstüne çıkacak. Bak şimdi. Bir, iki, üç.
<laughs> Tamam, okey.
Boom.
Yardımcı ol.
Ha. <laughs>
Yok.
Şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun. Boom.
Nasıl yani? Bravo bravo. Abi.
Ben de gerçekten hayatımda ilk defa böyle
Erkuş. Şimdi bu torbanın içindeki elimin değmediği ampul aracılığıyla sizin aranızdaki elektriği, yani aslında sevgi bağını ölçmeye çalışacağım.
Lütfen şuradan tutar mısın? Abla sen de şuradan tutar mısın?
Şimdi birbirinizin enerjisine odaklanmayı deneyin. Bir, iki, aranızdaki sinerji perfect. Sarılabilirsiniz.
Aramızdan bir şey olacak mı acaba? Nasıl patladı o?
Aa. Bak bunu buraya koyuyorum. Tamam. Şöyle gitse çıkmaz. Şöyle bak. Böyle çeksen böyle böyle çıkmaz ama böyle yaptığında çıkıyor.
Geçiyorum birader ya. Allah Allah, nasıl nasıl kadar?
Seçtiğin kart neydi?
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Kupa kız.
Dikkatli. iki, üç. Vur. Kupa. Kız.